Yo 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 hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere C S iki pazar fiyatlarından birazcık konuşmak istiyorum. Fark ettiğiniz üzere item fiyatları düşüyor ve kutu fiyatları artıyor. Ve bunun sebeplerini insanlar bana sürekli olarak bu sabahtan itibaren soruyorlar. Ya abi ben alsatçıyım, elimde itemler patladı, ne yapacağım? Elimde itemlerim var, şimdi satsam mı? Kötü bir zaman mı? Nakite ihtiyacım varsa ne yapacağım? Bir sürü böyle soru şekli oluşmaya başladı ve hani ben de öncelikle neden pazarın birazcık çöktüğünü, neden kasa fiyatlarının arttığını ve neden farklı sistemler olduğundan birazcık bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar öncelikle pazarın çökmesinden bahsedelim. Bildiğiniz üzere pazarın çökmesinin en en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında C S ikinin hazır bir oyun olarak çıkmamasıydı. Hazır bir oyun olarak çıkmamasının kastım neydi diye sorarsanız yaşanılan laglar, problemler, server sıkıntıları, tiksel sıkıntılar, herhangi bir düşünebileceğiniz teknik anlamdaki terimleri düşünebilirsiniz bir oyun hakkında. Ve bunların büyük bir çoğunluğu arkadaşlar C S ikide şu anda mevcut. Her ne kadar geldiğine biz sevinmiş olsak dahi hani ne kadar fazla gelirse aslında o kadar kötü oluyor. Doğal olarak ben bir önceki güncelleme videosunda söyledim. En yakın zamanda düzeleceğini şahsen düşünüyorum. Valve gibi büyük bir firmanın da bunlara düzeltebileceğini şahsen düşünüyorum. Ama evet, oyun bize tam tamına incomplete dediğimiz tamamlanmamış bir cinse geldi. Ve bunun da olması aslında skinlere sahip olan ama bir boktan anlamayan insanlara birazcık e, stres ve sinire soktuğu için yüksek ihtimalle çoğu kişi aynı anda düşük fiyatları listeledi. Ve bu yüzden de aş-, altta taban dediğimiz bir yerde bu itemlerin fiyatları stoklandı. Sallıyorum bin liralık bir iteminiz dokuz yüz dolarda e, stoklanmış gibi oluyor gibi düşünebilirsiniz. Ve hoş bir durum olmuyor. Doğal olarak yüzde on yirmi gibi kayıplar elde ettiniz ve doğal olarak yüz bin liralık bir envanteriniz varsa bir anda on bin lira bir kayıp yaşadınız. Bunun aynı benzeri gene borsa halka arzlardan da gene örnek verebilirim bu konuda. Halka arzlarda da aynı şey olur. Taban gid-, e, tavan gider, tavan gider, tavan gider ve bir anda bir tane andaval diğerlerini gaza getirir, der ki beyler satalım çok iyi yer. Bir anda tavan tavan yemeye başlar. Bu da taban taban yemeye başlar. Özür dilerim. Ve bu anda da aynı şeyi şahsen biz sahip oluyoruz gibi düşünebilirsiniz. Buna şahsen dikkat etmemiz gerekiyor. Acele etmeyin. Sakın ama sakın panik satışına girmeyin arkadaşlar. Panik satışına girerseniz sadece siz kendinizi değil başkalarına zarar ettirirsiniz. Hiç ama hiç gerek yok. Elinizde skinler mi var? Bekleyebilecek lüksünüz de mi var? Bekleyin. Bekleyemeyecek bir lüksünüz mü var? Bekleyebileceğiniz kadar tutun arkadaşlar. Sallıyorum. yüz bin liralık bir envanteriniz var. Size elli bin lira lazım. elli bini satın, kalan ellisi kalsın en azından. Kalan ellisi en azından gene artacaktır. C S iki kendine geleceği zaman önümüzdeki maksimum bir ayda gibi bile düşünmüyorum. Kendine geleceğini düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki bir ay içerisinde çok önemli bir turnuva var. E, ve bunun C S ikide yapılacağını yüzde yüz garantilendi. Ve sizlere bunu kolaylıkla söylemek istiyorum arkadaşlar.
Kesinlikle kesin önümüzdeki iki üç hafta boyunca bayağı büyük bug fixlerin olacağını ben şahsen düşünüyorum. Sadece turnuvayı düzeltebilmek için. En kötü Valve'un kendi sunucularında, C S iki turnuva sunucularında bile bunları düzelteceklerdir önce. O yüzden deli dehşet meraka kapılmayın, fiyatlar düştü ne yapacağız diye düşünmeyin. Tutabilme lüksünüz varsa tutun. Tutamama lüksünüz varsa tutabildiğiniz yere kadar tutun diyeceğim. Onun dışında mükemmel bir alım fırsatı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere krizlerden her zaman yatırımcılar para kazanır. Bu günümüzdeki ne durum olursa olsun, emlak krizi olsun, borsa krizi olsun, kripto krizi olsun, ne zaman borsa düşse, kripto düşse, emlak fiyatları düşse, araba fiyatları düşse kenarda likit parası olan adamlar her zaman en büyük parayı kazanmıştır arkadaşlar. Bu görünen bir köy, anladınız mı? Bu çok belli olan bir kural ve bu yüzden de kenarda köşede paranız var. C S G O'ya yatırıma girmek istiyorsunuz. Paris'inizi aldınız. Ee, başka bir şeyler almak istiyorsunuz. Bıçak fiyatları çok iyi şu anda. Öyle böyle değil. Hani bildiğiniz on bin yuanlık, on bir bin yuanlık bıçaklar bin iki bin yuan düşmüş durumda ve muazzam bir alım yeri. Ve size şunu söyleyeyim, bir ay içerisinde bu parayı geri kapatacağına ben çok şahsen inanıyorum. Eğer olur da nakit bir alım yaparsam zaten Discord'dan da sizlere ulaşırım. Ama şu anda mükemmel bir alım yapma yeri. Satan insanlar varsa, satan ihtiyacı olmadan satan, sadece panikten satan andavallar varsa diye düzelteyim birazcık. <laughs> Tamamen mükemmel bir kar etme yeri. Ben şahsen kar edeceğimi de düşünüyorum bu konuda. Dediğim gibi bence çok güzel bir alım yeri. Bıçaklara özellikle fokuslanabilirsiniz ve özellikle de tipi değişmeyecek bıçaklara fokuslanabilirsiniz. Doppler'lar hafif düştü, Tiger Tooth'lar düştü, Fate'ler düştü. Ben görüyorum. En azından en basit örnek vermek gerekirse high tier dediğimiz e-sporcuların kullandığı Dragon Lore'lar, Knight'lar, ne bileyim e, Blue Phosphor'lar falan da fiyatları düştü. Ben görüyorum. Eğer siz ciddi anlamda B U F yüz altmış üçte ya da bunu, buna benzer marketplace'lerde bir fiyat düşüklüğünü görürseniz şahsen ve şahsen almanızı öneriyorum. Elinizde item varsa, al satçıysanız birazcık tutun arkadaşlar. Bir ay daha geç satın, yapabileceğiniz bir şey yok. En azından itemleriniz dolar bazlı, T L bazlı değil. İyi yandan bakın, hiçbir türlü T L bazına zarar et-, etmeyeceksiniz zaten. Ki özellikle de Eylül-Ekim aylarında e, geliyoruz zaten bildiğiniz üzere ve bu aylarda olduğumuz için de yavaş yavaş dövizin yeni yıl sonuna doğru bir artışı da olacaktır. O yüzden merak etmeyin, bu konuda çok fazla dert yapacağınız bir şey olmasın. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Eğer C S iki hakkındaki yapılan problemlerden bahsetmek istediğim bir videoyu da izlemek isterseniz yorumlara yazın. Ben tüm teknikal analizlerimi yapıp teknik terimlerimi güzel güzel kullanıp güzel bir video çıkarmaya çalışayım sizler için. C S ikideki olan problemler hakkında. Ama dediğim gibi skin pazarındaki olan bu oynaşmanın çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Umarım ki hem bu çok uzun sürmez hem de Paris bir an önce biter ve böylece insanlar ciddi anlamda bir problem yaşamazlar. Fakat videoyu bitirmeden önce videonun çok güzel bir sponsoru var bildiğiniz üzere Skins Monkey. Skins Monkey bildiğiniz üzere global trading, e, dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara kadar, beş dolara varan diyelim hatta bir bonus kazanabilirsin. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir Para yükleme indirimi de sağlayabilirsiniz. Zaten sitede ben genellikle kripto yüklüyorum ki kanalda bu hakkında bir video var. Onun dışında freebies kısmına gelerek günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bazı soru işaretlerinizi kafanızdan kaldırabilmişimdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.